Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an bakın. Hesabıma bakın ne değişiklik var. Paraya bak baba, paraya. Hala az ama ben bunu yedi milyar yapacağım. Ondan sonra şuradan parmağım nerede benim? Şu heh, burada. Bak garaja git. Ah! Gördünüz ki zaten, bekleyin ama yine şunu bunu görmeyin. Şimdi görmeyin ha, tamam. Burada benim bir sürü ay. Uf. Of. Lanet. Burada benim Lamborghini'nin bak böyle hep açık. Ama bak şuralarda açık ya. Bak burada arada sadece şu ve şu açık değil. Bu galiba yedi, yedinci günde bak mesela şuradan basayım. Dur lan, veriyor mu lan parayı? Vermiyormuş. Mesela ben birinci günün parasını aldım. İkinci günün parasını aldım. Üçüncü günün parasını alacağım. Dördüncü günün parasını alacağım. Ondan sonra e, üçüncü, yedinci, bir, yok, bir, iki, üç, dördüncü günün üç ve dördüncü günün parasını aldıktan sonra beşinci günün de bunu veriyor galiba, bu aracı. Üç gün daha oyuna gir, girdikten sonra bu o aracı veriyor. He, anladım. Üçüncü, üç, üç gün daha gireyim buna. Bu aracı veriyor ama bana galiba. O zaman ben bu aracı hiç almayayım. Şuradan dört milyar yapayım. Ben bunu zaten al, alırım ben bunu galiba. Ulan yanlışlıkla ona bastım. Direkt ben bunu alayım. Arkadaşlar az önce parmağım nerede diyordum ya. Ben tabletin ekranına bakarak şey yapıyorum. Oynuyorum şu an. Yani telefonun ekranına bakarak zaten elim nerede diye bakmış oldum. Parayı nasıl biriktirdim? Şuradan yetmiş beş lira ödül diyor ya. Benim parmağımı görebilsem bir parmağım nerede burada? Ekranın orada dursun da. Şuraya yetmiş beş lira reklam izleyerek ödülü alıyorum. Gördüğünüz gibi reklamı yaptık. Şuradan gelsin. yetmiş lira ödül. Böyle yapa yapa işte paraları alıyorum ve bu son video.
C bloktan buldum kolu. Ha?
Uçmuş
Uçmamış, Azal falan götürmüştür. Ve görüyorsunuz dört milyarım oldu. dört milyarım var. Ve buradan ya of.
İki tane mi aldı babam bu tariften?
Evet.
Ne kadar?
Ne bileyim ben. Bekle arkadaşlar şimdi şuradan.
Aha.
Neye girdin? <laughs> Korkuttum ya. Yani bunu açıyorum. bir, iki, üç. Özel paket tabletini bir parçası görmek ister misin? Arabayı satın al paket. Arabayı satın al. Uf. Havuz, havuza gireceğim diye çıkardım. Ve yeni araba. Aha. Arkaya düştü. Ve yeni arabamız. Sabahtan beri bunu açmak için uğraşıyorum. Ve sonunda açtım. Çok zor açtım hem de, nasıl? Emeklerle açtım ben bunu ben yiyen. Yiyen bak şunu açmadım. Bu üç gün sonra bana gelecek zaten. Hiç açmama gerek yok. Yok bence kanka. Kanka ne? <laughs> Oha sıfır liram var ha. Ya ben niye kasarım ya yine para. Şimdi ben şunları nasıl alacağım? Bak. Her gün bir araba alsam on bin lira ağlarım. yirmi beş bin lira ağlarım ama bu V I P arabası yine ucuz bile. otuz bin lira ağlatır oğlum evimi. Ya bak bu da V I P arabası kırk bin lira. Bu beni nasıl ağlatır hem de. Ama bak şu arabayı seviyorum ben. Bak bu arabayı sevdim. elli bin lira. Değer mi değer. altmış bin lira. <laughs> Artıyor gitgide. Şunu da biraz daha o arabayla epey gezeyim ben. Bunu da açalım. Ranger bu kaç liraydı lan? Of, altmış beş bin lira. Lamborghini yetmiş bin lira. Bu arabanın markasını bilmiyorum. yetmiş beş bin lira. Ebem ağlar yetmiş beş bin lira. E bu, bunu gezerek işte yaparım. Bunu işte B P falan. yüz yetmiş beş bin beni ağlatır.
yüz olsaydı e, yüz yetmiş kere çarpı on, bilmiyorum o sayıyı. <laughs> Yani yüz yetmiş beş bini onla çarparsam hesaplayamıyorum. bin yedi yüz yetmiş beş milyon mu ediyor o zaman? Milyon ediyorsa. Oho. O zaman öyle yani milyonlara kadar izlerim ben bu videoyu o zaman. Yine de ben biraz kassam yok baba, ben kasmayacağım, yeter oğlum. Size göstereyim bu araba nasıl gidiyor acaba. Ben de ilk defa süreceğim hayatımda bu arabayı. Bekle. Uf. Arkası öyle çok güzel abartılacak kadar güzel değil arkadaşlar. Arkası. Baksanıza. Dur bekle. Vay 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 delikanlı gönlüm vay. Hiç olmadı. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize kur. Ha, ekran benim tabletin ekranı kötü algılıyor ha. Yoksa güzel. Telefonun ekranı. Oy nasıl? Oy deli sürüyorum lan ben bu araba. Acaba dur bir şey yapacağım. <gasps> Oh B P. Evet. B P zaten tamam salak. Korkuttu oğlum. Sevindim. Aha arkada kaldı. Neyse ileriden dönerim. Airport'a gidelim. Acaba dur kasa yap, kaza yapacağım. Hasar almıyor galiba. Hasar alıyormuş aynen. Bir tane araba var. O almıyordu. Bu sonradan geliyor ha tablete. Yok lan sonradan. Ay. Çık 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 çık. Dur lan bir şey deniyordum lan. Oha. Millet delirmiş bir de. Olmaz bu, bu ekranda çekeceğim artık ben videoları. Yani ekstreme videoları. Dur dur lan dur lan dur. Şimdi pasaport ister. Arabayı tamir edelim. Aa, yukarıya çıkamam ki. Oha çıktım. Hile. Hileyim ben arkadaşlar. Beni banlamayın ha. Banlarsanız sizin ağzınıza sıçarım. Beni banlayanın ne bileyim. Bir şey olmaz. Aa seksenle git diyor. Manyak. Ne normal adam gibi sür. Of, ya tam pasaport alır, alırken böyle bir şey yapacaktım.
Dur, aynısını yapacak mıyım? Ha, bu sefer pasaport istemedi. Dırr, tünelden girdim bas. Çıktım pas. Bas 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 bas. Nasıl drift atması? Oo, şu an güzel ha diğer arabalar arasında. Ben bunun lastiğini galiba değiştireceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı.